Uzat uzat.
Ne kadar uzatsalar da olmadı. O tel kepçeyle yakalamaya çalıştıkları bir çocuktu. Suda metrelerce sürüklendi.
Daha yeni çırpınıyordu ya.
Yer Eskişehir'de Kurtuluş Mahallesi Tabakhane Köprüsü yakınlarıydı. İddiaya göre kaçan topun peşinden giden bir çocuk Porsuk Çayı'na düştü, akıntıya kapıldı. Yaklaşık 600 metre sürüklendi. Çevredekiler ve olay yerine gelen güvenlik güçleri bir süre çocuğu kıyıdan takip etti. Akıntı fazla olduğu için müdahale işe yaramadı. Sonunda bir kişi çaya atladı, küçük çocuğu yakalayıp sudan çıkardı.
Hadi be, yaşıyordur be.
Çocuk geldi mi? Tamam. Çocuk öldü.
Boğulma tehlikesi yaşayan çocuğa ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Eskişehir Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan çocuğun hayati tehlikeyi atlattığı öğrenildi.
Hangi hastane?